GameX TV kanalından herkese selamlar. Sevgili Mevlüt ve Candaş'la Trios bir maça girdik. 1.28 güncellemesi gelmeden önce şöyle ağız tadıyla bir maç yapalım dedik. Enteresan bir maç oldu. Tabii ki maçın en özel görüntüleriyle az sonra sizleri baş başa bırakacağım. Bir haftadan beri video atamıyordum sizlere çünkü internet sağlayıcımın azizliğine uğradım. 50 megabit olan internetim bir anda 6 megabit'e düşürüldü ve hala da 6 megabit'te, İnşallah bu yakınlarda düzelir ve ben de tekrardan yoğun bir video trafiğine girerim sizler için.
Abi ben oynuyorum.
Her yerde adam var.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma ücretsiz destek vermek için de abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Bir kişi öldüreceğim mesela.
Birini vurdum burada.
Yan tarafa atlayan vardı. Girdi, benden önce girdi biliyorum.
Ben bir yukarıdan bakayım abi şu an.
Bu adam kaçmış yani. Benle beraber girdik biz buraya.
Relax ses çıktı.
Repositioning.
Giriş nerede var ben bilmiyorum abi. Çok iyisin abi. Silah var mı abi orada, geleyim mi?
Buraya Recon'a gelecekler. Bu hangara.
O tamam, bekleyelim o adamları.
Bir şey.
Moving. Disregard that. LMG marked.
Mevlüt armor var mı, atayım mı?
Var abi, ben size atabilirim. Sen basmamışsın hatta, atayım mı abi?
Basacağım ben, basacağım işte.
Burada. Poliste.
Şu binada oynayabiliriz abi bura.
O biriyle çatışıyor. Dikkat edin.
Pardon abi, kapıyı örttüm ama aniden.
Scavenger contract located.
Polis merkezinde miydi adam? Karşıdan sniper bakıyor.
Evet.
Apartmandan sniper bakıyor.
Adam geldi.
Down.
Kim var?
Benim adam da öldü apartmandaki.
Adam var abi.
Şu öldü. Ya wipe değil de öldü.
Pistol here.
Şuradaydı.
O daha çekmişler.
Armor atayım mı abi? Aa, oda çekmişler.
O daha çekmişler.
Recon başlattılar arkamızdaki. Hangisini yapalım?
Abi önümüzü oda çekmişler, dikkat edin.
Daha düşmedi loadoutlar onu.
Yo, aldılar bile.
Hop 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 görüyor. Oğlum sen nasıl?
Birisi down abi.
Beni tutabilecek misin?
Fine, I got you.
Birisi down orada.
Armor var mı?
Abi iki tane var bende.
Armor here.
Arkamızda gelecek ha Recon.
You're good. You're good. Head now.
Enemy marked. Now.
Abi çatıda bir down olacaktır. Downladın mı abi o çatıdakini?
Çatı down, çatı down.
Yok yok. Down mı?
Ben çatıdan oynayacağım abi. Siz kesebileceğiniz mi çatıyı?
Down.
Ben çatıdan oynayacağım. Kalktım şu anda. Şuradan bir otomatik alayım.
Aşağıda.
Ben pencereye bakıyorum. Adamlar pencerede.
Başka takım bastı bunları.
Ben Mevlüt'e yardım ediyorum. Sen burada kal.
Mark the target.
Down abi o.
Got him.
Bitirdim onu.
Çok iyisiniz. Şarjör şuradan. Şu yukarıda oynayalım abi. Gelin benimle.
Now, disregard that.
Ya Hero ya Mero. Dal.
Adam real vuruyor abi. Önümde. Tamam. Team wipe. Kes. Konuşuyor bir de. Bize ateş etmesi de böyle. Aa loadout var.
TD'ye var bende şu.
Bir loadout buldum yerden. Bir saniye. Loadout mı bu?
Recon başlattılar.
Aa loadout buldum yerden vallahi.
Beleş.
Bunu. Ha? Neresi böyle şuraya yerleş. <laughs> Allah yerde bir baktım loadout var.
Dedim ya size o adamlar yere düştü bir şey.
Yapıştım direkt abi. İki tane loadout çekmişler.
Shield upgrade here.
Birisini almışlar, birisini almamışlar demek ki. Selfie'yi aldım, para attım abi.
Mark the target. Target right here.
İkisi de abi.
Target marked. You're cleared hot.
Bana strike siz mi attınız abi? Bitti burası ama.
Ben attım.
Armor here.
Down değil mi bunlar?
Gas mask?
Tamam, ikisini de daha self basıyordu.
Wipe mı?
Ya daha self basıyordu.
Heading out. Cancel that.
Bir evi var mı abi?
Cancel that. Marking contract objective.
Yok.
Ha, araç geliyor, araç geliyor bir saniye.
Araç geliyor, araç geliyor.
Orada kafama düşüyordu ya son anda.
Araç durdu, dikkatli olun.
İşaretimdeki çok low abi ben.
Biri iniyor. Bitti o.
Tamam, süper.
Bora abi dikkat et, bu adam çok güzel vuruyor.
Evet, farkındayım onun. Az önce farkına vardım olayın.
Hangarda. İkinci hangar abi. Çok iyi. Elinize sağlık.
Wipe mı?
Aynen.
Hayır.
Burak Claymore kurdum, adam üstünden geçti.
Süpersiniz.
Artı <laughs> öldü direkt.
Cancel that.
Ha görev yapıyor abi.
Recon.
Bas bas bas.
Dead Silence'ım var.
Down.
Eyvallah.
Abi ikincisinde armor kırık. Yeni bitirdi ya piç kurusu. 3 kişiler abi. Birisi de sağda bir şeyin orada pusuyor.
Bir daha bitti.
Hayır.
Burada burada burada.
Kalk Candaş abi.
Kalkabilirsin.
Yapma be. Geçti oraya adam Candaş abi. Abi verecek alanı galiba. Bora abi şimdi mi düşecek o da?
Ha var ya bence.
Vallahi Bora abi 4.
5. alanda düşecek.
alanda mı 5. alanda mı?
5. alanda.
Saniyelim abi o zaman.
Located.
Atıyorlar. Şşt, ne oluyor lan?
Aa.
Çok yakında ha. Çok yakında.
Buradan atıyor galiba. Gördüm abi. Down.
Helal, bas bas bas.
Basalım bunları abi. Gösterelim bunlar Türkiye'nin gücünü.
Oh, hey, pal, I'm taking fire!
Bana sıktı. Kaldırdı.
Kalktı adam. Silahımız yok bence.
Çatıda çatıda bayağı yedim.
Bora abi girmeyelim istersen abi. Abi adamlar hem yüksek de mudatları var.
Girmeyelim mi?
Gel abi aşağı dön. Dön. Atlarlarsa vururuz abi. Candaş abi yetişebilirsek ona gidelim.
Dön dön dön.
Bas abi koş. Geliyoruz abi. Mudat dönecek şimdi. Bitirmeye mi oynuyor abi?
Yok bana oynamadı.
Ama aldım ben abi seni. Bora abi gel abi hiç oynama oralara. Şimdi loadout verecek ya, görevi tamamlayalım. Şarjörümüzü falan fullleyelim.
Loadout düştü.
Bir daha çok kötü yere düştü ama.
Bu adamlar çıkacak ya. Arkandayım.
Armor atarım var abi.
At arkana.
Ghost çekecek. Ghost mu çekelim normal mi?
Ghost ghost ghost. Ben full loadout çekeceğim.
Ben de öyle çektim. Abi şu bankaya girelim gelin.
Relocating.
Armor atacaksın mı?
Açacağım abi. Ha adam.
Target right here.
Kıpırdamasa görmüyordum. Abi bura gelin.
Relocating.
Armor bakıyor. Konuşalım.
Heading out.
Ghost.
Aa!
Çömelerek o tarafı sola gösterme Candaş. Benzin orası var.
Sen abi şuna bak Candaş. Candaş abi sana bak.
Biri down.
Direkt çektim onu abi.
Çok iyisiniz abi.
Armor aldım ben.
Süpersin.
Bora abi armor attım. Candaş abi armor attım.
Gaz geliyor. Ne yapıyoruz abi? O tarafa doğru atlama sen. Neyse.
Gel abi buraya gel abi.
Sağa gösterme. Sniper bakıyor apartmanların dibinden. Şuradan.
Moving.
Team wipe.
Saved your ass.
Helal be.
Ya gaz maskesi olan... Neyse.
Şuraya gelin abi.
Okay, you got
Armor yok mu Candaş? Bak sniper var orada. Karşında adam var. Armor yok mu Candaş?
Yok yok, hiç yok abi.
Al attım.
Abi ben bu çatıdan oynayacağım.
Kanka altında iki kişi var.
Abi durun içeride alırız. Adamlar altımızda var abi. Üstten biz daha avantajlıyız abi. Ay bunlar alana geçerken yok ederiz. Hatta bu birisi.
Down down o.
Çektim abi seninkini.
Biri daha down.
Bir kişi kaldı. Team wipe.
Burada burada. Helal be.
Tamam işte bu.
İşte bu ya.
Nasıl bir oyun oldu bu ya?
Abi <laughs>
Heh.
<laughs>
güzeldi.
Bora abi ben çıkıyorum abi.
Var.
Tamam Mevlüt. Hadi görüşürüz kardeşim.
İyi geceler abi. Allah'a emanet.
Görüşürüz Mevlüt, eline sağlık.
Dikkat edin abi. Şimdi elinize sağlık abi.
Candaş ben de çıkıyorum.
Tamam abi, görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.